Görüyor musun Gökçe? Şu anda Tombiş koltukta oturmuş televizyon izliyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Sana anlattığım gibi, tamam mı Gökçe? Ben küçüleceğim ve sonra buradan küçük bir tünel açacağım. İçeri bir böcek gibi gireceğim. Tek senin yapman gereken şey Tombiş'i dışarı çıkarmak. Ki ben de eve gizli kameraları yerleştireyim. Çünkü tuvaletin içindeyken onu izlememiz gerekecek.
Doğru söylüyorsun. Tamamdır o zaman. O iş bende. Ben hallederim.
Tamamdır o zaman, hadi ben şimdi küçülüyorum ve küçüldüm. <laughs> Şuna baksana Gökçe, küçücük oldum. <laughs>
<chuckles> Gerçekten de küçücük oldun.
Hadi bakalım o zaman ben tünel açmaya başlıyorum Gökçe. Unutma bak, onu dışarı çıkarman gerekiyor.
Tamamdır, tamamdır. Merak etme, halledeceğim. Hı.
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle tünelimizi açalım. İçeri bir böcek gibi girelim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, çok komik olacak. Tombiş'in arkadaşlar kaka yaptığı yere, yani tuvaletine gizli bir ev yapacağız. Çok komik olacak ve Tombiş'in bundan haberi yok. Şş, sakın ha, sakın arkadaşlar, tamam mı? Yorumlara Tombiş'in tuvaletine ev yaptı mı yazmayın. Yoksa Tombiş yorumlarınızı okur ve görür. Ve sonra trolümüz mahvolur. Hadi bakalım şöyle tünelimi açmaya devam edelim. Hadi bakalım şöyle birazcık daha kazalım. Birazcık daha kazalım. Neredeyse bitmek üzere derken ve açtım. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Şu anda Tombiş'in evine gizlice girdim. Hemen gideyim Gökçe'ye haber vereyim. Gökçe, Gökçe, tüneli açtım. İşlem tamam.
Tamam, harika. O zaman ben Tombiş'i oyalamaya başlayayım mı?
Evet evet, hadi bakalım, sonra dışarı çıkar.
Tamam. Tombiş, kapıyı aç. Çok acil bir şey oldu Tombiş.
Ne? Ne oldu Gökçe abla, ne oldu ya, ne oldu? He, ya işim gücüm var benim. Ben televizyon izliyorum. Niye beni rahatsız ediyorsun ya? Ne oldu gene?
Ya sen çok kaslı, çok güzel bir erkek olduğun için sana yardıma ihtiyacım var. Şurada ağır kolilerim var. Onları taşır mısın şu kaslı ellerinle?
Of ya, ne konuşu ya.
<chuckles>
İyi tamam hadi hızlı hızlı halledeyim de televizyonda en sevdiğim komedi programı var. Onu izliyorum. Hadi hadi hadi.
Hımm, tamam Tombiş, tamam.
Aa, tamamdır, işlem başarılı. <laughs> Gökçe'ni oyalamaya başladı bile. O zaman hemen ben şöyle boyutumu büyüteyim ve eve gizli kameralar yerleştireyim Tombiş gelirken. Hadi bakalım şöyle bunu aktif edelim, bakalım çalışıyor mu? Tamamdır, evet, birinci kamera çalışıyor. Salonun her yerini görüyorum. Şimdi yukarı çıkalım şöyle. Tamamdır. Diğer kamerayı da Tombiş'in yatak odasına koyacağım arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle koyalım. Tamamdır, evet, bu da çalışıyor. Ve son kamera tuvaletin olduğu yere koyacağım. Hadi bakalım şöyle şu kamerayı da yerleştirelim ve aktif edelim. Bakalım, evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her yeri ama her yeri görebiliyorum. İşlem tamamlandı.
Oh, yoruldum Gökçe abla. Ben artık eve gidiyorum ya.
Tombiş geliyor.
Ya, ııı, iyi tamam.
Hemen küçülmem lazım.
Eh, yoruldum Gökçe abla, neyse. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Aa, şey Tombiş, tamam, teşekkür ederim. Ha, umarım Gürol yapmıştır.
Ee, şöyle gireyim içeri, en sevdiğim televizyon programını izlemeye devam edeyim. <laughs> Bu ne çok komik ya. <laughs>
Ee, tamamdır. Gökçe haber vereyim. Gökçe, Gökçe. Ne yaptım biliyor musun?
Hıh.
Evin her yerine gizli kameraları yerleştirdim.
Tamam, bu harika Gürol. İşe yaradı o zaman.
Aynen öyle, şu an evin her yerini görebiliyorum. Hadi gel bakalım, ben sana şöyle küçülme aletini vereyim ve sen de küçül.
Tamamdır, o iş bende. Bak küçüldüm. <chuckles>
<laughs> Hadi gel bakalım, gel gel Gökçe. Tombiş'in tuvaletine doğru yukarı doğru çıkalım ve sonra tuvaletin içine girelim. Hadi gel bakalım.
Tamamdır, geldim. <chuckles>
Hey, çok kakam geldi ya, çok kakam geldi. En iyisi ben gideyim yukarı bir kakamı yapayım ya, altıma yapacağım.
Gökçe buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Hımm.
Saklan saklan saklan.
Tamam, tamam. Geliyorum, geliyorum.
Allah, saklanmamız lazım.
Allah!
Tombiş bizi görmesin.
Anam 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 anam. Ay, çok kakam geldi ya.
Aa, tuvalete gitti. <laughs>
O, evet tuvalete gitti. Keşke tuvalete tuvaletini yapmasaydı. Allah!
Aa, Gökçe ne yaptın ya? Tombiş'in masasını kırdın. Aman neyse. Nereden bilecek ki bizim yaptığımızı? Hadi gel bakalım Gökçe. Tombiş'in tuvaletine doğru gidelim. Tombiş bakayım ne yapıyor? Ne yapıyor orada be o ya?
Ay. Ay, çok kakam gelmişti ya. Ay şöyle. Anam yine geldi, yine geldi. Bir dakika yeniden yapacağım. Hadi bakayım şöyle geçeyim. Aa.
Iyy.
Uy, doymuyor ya, doymuyor ya.
İğrenç.
Kakasını yapıyor. Hadi gel o kakasını yaparken tuvaletin içine girelim. Şöyle kapıyı açayım. Umarım bizi görmez ha. Hadi gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Geldim, geldim. <chuckles>
Aa, işte tam buradan gireceğiz Gökçe. Hazır mısın? Tombiş kakasını yaparken girelim. Bir, iki ve üç. Aa! Aa, Gökçe şuna bak. <laughs> Tombiş'in tuvaletinin içindeyiz.
<chuckles> Evet, yaşasın. Başardık Gürol.
Başardık. Ha? Bir dakika ya. Bu da ne? Gökçe şuna bak, Tombiş'in kakası. Kocaman hem de devasa bir kaka var burada.
Iy, iğrenç gözüküyor.
Ay, evet ya, benim de midem bulandı. Ay, neyse. En iyisi buraya bakmadım. Ne çünkü bir de burası çok kötü kokuyor ya. Bir dakika, ben en iyisi şu kakayı kırayım ya. Git buradan pis kaka, git. Ay. Oh, ne kadar büyük bir kakaydı öyle ya.
Iy.
Hayatımda ben bu kadar büyük kaka görmedim. Gerçi bizim boyumuz küçük Gökçe. O yüzden bize büyük geldi.
Doğru söylüyorsun, bir de kötü kokuyordu.
Neyse bir dakika, bir Tombiş'e bakayım, acaba Tombiş şu anda ne yapıyor? Şöyle bakayım, şu an salonda kimse yok. Ha, burada da yok. Bakayım. Ha, şu an tuvaletten çıktı Gökçe Tombiş. Nereye gidiyor? Ana. Nereye gitti? Yatağa geçti, sonra bilgisayara gitti.
Oo, birazcık bilgisayarla oyun oynayayım. Hadi bakalım dövüş oyunu oynayacağım. Bam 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 bam.
Aa, bilgisayarda oyun oynuyor. Tamamdır Gökçe, şu an tuvalette değil. O yüzden buraya rahatça artık ev yapabiliriz.
Bu harika. O zaman nereden başlayalım?
Ee, bence Gökçe bu tuvaletin deliğini en iyisi bir kapatalım ya. Çünkü çok kötü kokuyor burası. Şöyle kapatalım, yoksa ben bu kokuyla var ya burada baygınlık geçiririm. Buraya var ya hayatta ev yapamam. İğrenç kokuyor çünkü. <laughs>
O, koku gitti bile baksana. <chuckles>
Hmm. Oh, vallahi Gökçe harbiden mis gibi kokmaya başladı. Hadi gel bakalım. Şimdi buraya ne yapalım sence?
Bence buraya bir oturma odası yapalım. Ne dersin? Televizyonumuz falan hep burada kalsın.
Aa, bence de çok güzel olur. O zaman Gökçe ben hemen şöyle televizyonumuzu alırım. Televizyonumuz bence bu olsun. Nasıl?
Hımm, televizyonumuz güzel. Ben de buraya merdiven koyayım mı?
Aa evet, merdiven koy. Buradan yukarı çıkarız Gökçe. O zaman hemen ben de buraya bir tane şöyle saat ekliyorum. Tuvaletin içindeyken saatin kaç olduğunu görebilelim arkadaşlar. Bir de buraya birkaç tane kitap koyalım. Çünkü Tombiş'in tuvaletinde canımız sıkılırsa kitap da okuruz ve bilgileniriz ayrıyetten. Hatta bir tane kitap yetmez. Birkaç tane daha kitap koymak istiyorum. Şöyle alalım şu kitapları. Buraya bir tane ve buraya da bir tane. Mükemmel oluyor. Hmm, bir de buraya koltuk eksik. Hemen şöyle arkadaşlar koltuğumuzu alıyoruz. Bir tane mavi, Gökçe'de bir tane pembe koltuk alacağım. Şöyle ben kendi koltuğumu buraya koyacağım. Gökçe'nin koltuğunu da tam buraya koyacağım. Bak Gökçe, salonumuz nasıl oldu? Tombiş'in tuvaletin deliğinde hem de. <laughs>
Bence harika oldu ama unuttuğun bir şey var. Halı ve masa. Hı hı.
Aa evet. Ee, buraya o zaman ben halı koyuyorum Gökçe. Halımız acaba ne renk olsun? Bence yeşil olursa çok güzel olur. Bak gördün mü? Yeşil halı.
Evet ama masa sığmadı.
Aa, masa sığmadı. Neyse o zaman başka bir yere koyarız masayı ya.
Lan bu tuvaletten niye böyle sesler geliyor?
Ha, bir dakika. Bir dakika, Tombiş'in sesini duydum Gökçe.
Allah!
Hemen kameraya bakmam lazım. Salonda kimse yok. Ee, Tombiş yatak odasında da yok. Nerede bu ya? Ana. Ah, ne yapıyor?
Bu ne? Bu ne? Buradan niye sesler geliyor tuvaletimden? Bıcır bıcır sesler geliyor tuvaletimden. Vaa! Çok sinirlenmeye başladım.
Aa, <laughs> Tombiş kılıçla tuvalete vuruyor. <laughs> Gökçe bak bak.
Ay.
Onu daha çok sinirlendireceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Hemen şuradan şöyle mikrofon alacağım elime bir tane.
Hımm.
Mikrofonla Tombiş'e sesleneceğim ki korksun. Bekle şöyle tam mikrofonu şuraya koyayım. Şimdi bir, iki, üç. Tombiş, ben senin tuvaletinim. Eğer bir daha buraya kakanı yaparsan seni içime çekerim ve sifonla seni lahama götürürüm. Bakayım acaba ne diyor? Bakayım bakayım hemen şöyle kameraya.
He? He? Ana tuvaletim benimle konuşuyor. Aa, çok korkunç. Ee, tamam tamam tuvalet abi. Bir daha bir daha sana söz veriyorum kaka yapmayacağım. Söz veriyorum sana. Ben en iyisi aşağı ineyim.
<chuckles> Buna inandığına inanamıyorum Gürol.
<laughs> Tamamdır Gökçe. Şu an güvenliyiz. Buraya rahat rahat bir şekilde evimizi yapabiliriz. Çünkü Tombiş'in kakası kafamıza düşmeyecek. <laughs>
Tamamdır o zaman. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ne yapacağız?
Hmm, Gökçe, şimdi bence buraya bir mutfak yapalım, ne dersin? Bak tam buraya.
Hımm, harika fikir. Olur, mutfak yapalım.
Tamamdır o zaman. Hemen ben şöyle Gökçe malzemeleri alıyorum şuradan. İlerleyelim bakalım. Mutfak eşyası bölümü. İşte burada. Bir tane lavabo alıyorum. Bir tane e, musluk alıyorum. Çekmece alıyorum. Çekmeceye dolap, fırın, ocak ve davlumbaz. Tamamdır. Hemen şimdi yerleştirelim eşyalarımızı. Musluğumuzu şöyle koyalım. E, çekmecemizi koyalım. Fırınımızı koyalım. Ocağımızı koyalım. Ve buraya da çekmece dolabımızı koyalım. Sonra şöyle buraya da bir tane davlumbazımızı koyalım. Abi de buzdolabı. Buzdolabını da hemen alalım şuraya. Buzdolabını da koyduk. Bir de dolaplar lazım bize. Hemen dolaplarımızı alalım şuradan. Hop hop. Ve buraya da koydum. Bak nasıl oldu?
Gerçekten bence harika oldu. Ben de buraya mutfak gereçlerini koyuyorum.
Aa evet.
Bak.
Mutfak eşyası. Tamamdır o zaman. Ee, bir de Gökçe ben buraya hemen şöyle masa koyacağım şöyle. Buraya koyalım. Bir de buraya bir tane kapı koymam lazım. Mutfağa giriş kapısı. Buraya bir tane şöyle kapımızı koyalım. Vay be. Harbiden Gökçe. Şunlara bak. Ya çok güzel olmuyor mu mutfağımız be? Ben çok beğendim.
Ben de elime bir halı aldım ve halımı buraya yerleştiriyorum.
Oy çok güzel oluyor. Tombiş'in tuvaletine şaka maka ev yaptık. Biz burada yaşarız ya, şuna bak. Salonumuz var. Mu- mutfağımız var. Oh daha yatak odamızı yapacağız. Mis gibi olacak valla.
Bence de çok güzel olacak.
Aynen öyle. Bence de artık bundan sonra burada yaşayalım. Ne elektrik derdi var, ne fatura derdi var, ne çalışma derdi var, ne de yemek derdi var. Eğer yemeğimiz biterse buzdolabında Gökçe tuvaletten çıkarız. Tombiş'in buzdolabından yemekleri alıp tekrardan buraya geliriz. <laughs>
Hımm, bu harika fikir. Tombiş'in çok lezzetli hamburgerleri var. Onlardan yeriz. <chuckles>
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Buradaki mutfağı bitirelim Gökçe. Hmm. Bence buraya şimdi ne yapalım biliyor musun? Buraya da Gökçe yemek masası bence koyabiliriz. Yemeklerimizi burada yeriz. Bak hemen şöyle koyuyorum. Gördün mü? Yemek masamızı koydum. Ve sonra buraya da bir tane sandalye. Sandalyemiz hangi renk olsun? Mavi. Mavi olursa güzel olur. Bak işte bu. Gördün mü?
Gerçekten harika oldu. Burada lezzetli yemekler yiyeceğiz. Ben de olmazsa olmazı birkaç tane leziz yemek koyayım.
Aa, bir dakika, yemek mi getirdin yanında?
Elbette ki getirdim. Baksana benim çantamda her zaman yemek olur. Şurada pastam var.
Oo.
<chuckles> Burada da pastam.
Burada hamburger var, pasta var ve bir tane daha pasta. Gökçe vallahi karnım çok acıkmıştı. Teşekkür ederim. Ee, bir şöyle tadına bakayım hamburgerleri. Nyam, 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 nyam. Oo, Gökçe gerçekten tadı çok lezzetmiş. Oh be, şimdi enerjim yerime geldi biliyor musun? Yemek yememiştim, karnım da açmıştı.
<clears throat>
Ama şimdi tok oldum. Teşekkür ederim. Huhu, çok enerjiyim be.
Afiyet olsun. Şimdi evimizi daha güzel yapalım. Enerjimizi topladık.
Aynen öyle. Gökçe bence buraya ne yapalım biliyor musun? Buraya oyun oynayalım burada. Tam hem de burada.
Hımm, bu mantıklı. Oyun odası gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Oyun odası yapalım buraya. Hemen şimdi buraya böyle oyun odası bölümüne giriyorum şuradan. Heh, oyun odası bölümüne geldik. Buraya bir tane bilardo koyacağım Gökçe. Bilardo oynamayı seversin. Bir de langırt koyacağım. Oh, birkaç tane spor eşyası koyacağım Gökçe. Spor da yaparız burada, çok eğlenceli olur. Hemen şöyle bilardo masamızı koyalım. Tamamdır, bilardo masamızı koyduk. Sopalarımızı da şöyle koyalım. Bir de buraya şöyle langırt koyalım. Langırt oynarız seninle. Aa, bir de buraya da spor eşyası koyalım şöyle. Vay be. Evimize baksana Gökçe. Çok iyi değil mi ya? Huu.
Evet, bak ben de buraya içecek dolapları koydum.
Oo, içecek dolapları. Vay be, bir sürü gazoz var burada.
Al bakalım sayın tuvalet. Sana bir sürü yemek getirdim. Lütfen bir daha bana kızma, tamam mı?
He? Bu Tombiş'in sesi mi yine ya?
Hı?
Tombiş'in sesleri geliyor. Bir dakika, kameraya bakmam lazım Gökçe. Ne yapıyor bu ya? E, yine salonda değil. Yine yatak odasında da değil. Aa, bir dakika, tuvalette. Ne yapıyor bu be?
Al bakalım tuvalet abi. Bir daha bana kızma, söz veriyorum. Çok özür dilerim sana kaka yaptığım için. Bak kendi ellerimle sana leziz bir tavuk hazırladım, tamam mı? Hem de kendi ellerimle.
Ana Gökçe şuna bak. Tombiş tuvalete yemek getirmiş. <laughs>
<chuckles> Ay, karnım ağrıyacak gülmekten. <chuckles>
Bir de gerçek zannetmiş ya.
Abi niye cevap vermiyorsun abi? Kızdın mı bana?
<laughs> Gökçe bir dakika dur dur. Yeniden şöyle elime mikrofon alacağım. Bu sefer yeniden konuşacağım ondan. Şöyle mikrofonumuzu alalım. Şuraya koyalım. Hemen şöyle mikrofonla konuşalım. Ehem ehem ehem. Tombiş, seni duyuyorum. Yemekler için sana çok teşekkür ederim. Hadi bakalım git buradan. Beni rahatsız etme. Eğer beni rahatsız edersen dişlerim çıkar ve seni yerim. Duydun mu beni? Ham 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 yerim seni. Bakayım Gökçe, acaba tepkisi ne olmuş? Hemen şöyle kameraya bakıyorum.
Eh, tamam abi tamam. Al bakayım. Al, yemekler işte burada. Yemekler burada abi. Ben şöyle kendi yerime gideyim. Hadi görüşürüz abi. Rahatsız ettiğim için bay bay. Aa, vallahi delirmiş ya. Tuvalet benimle konuşmaya başladı. Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben şimdi? Evimde canlı bir tuvalet var.
<laughs> Tombiş'i kandırdım yine. <laughs> Yine Tombiş'i kandırdım ya. Oo, çok eğleniyorum vallahi, çok eğleniyorum. Arkadaşlar sizler de eğleniyorsunuz mu? Eğleniyorsanız eğer videoya like atın. Hadi bakalım. Oo, Gökçe, ben şimdi buraya ne yapacağım biliyor musun? Buraya bence yatak odamızı yapalım. Ne dersin?
Iıı, tamam, olur, yapalım. O zaman hangi köşeye ben yapayım?
Ee, Gökçe, burası senin yatak odan olsun. Ee, burası da benim yatak odam olsun.
Tamamdır o zaman ben başlıyorum. Senden daha güzel olacak.
Tamamdır. Göreceğiz bakalım. Benim yatak odam daha da güzel olacak. Hemen şöyle elime yatağı alıyorum.
Hı hı.
Ben mavi yatak kullanacağım arkadaşlar. Yatağımızı şöyle koyalım. Sonra buraya ne koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Buraya bir tane çekmece koyacağım. Ve sonra bir de dolap. Kıyafetlerimin olduğu dolap koyacağım arkadaşlar. Ayakkabılık alalım şöyle. Bunları da alalım, tamamdır. Şimdi dolaplarımızı yerleştirelim bakalım şöyle. Hop. Ve bunları da yerleştirelim. Tamamdır. Vay be, yatak odamız mükemmel oluyor. Aa, bir dakika, buraya bir de arkadaşlar alarm koyayım. Ben bazen sabah uyanamıyorum okula giderken ya, biliyor musunuz mu? Siz arkadaşlar sabah erken uyanabiliyor musunuz okula giderken? Ben hiç uyanamıyorum, o yüzden alarmla uyanıyorum. Hemen şöyle buraya bir tane saat daha koyalım. Tamamdır. Vay canına be, yatak odam mükemmel oldu. Gökçe'ye bakalım. Aa, Gökçe de yapıyor. Güzel yapıyor. Hmm. Aa, şimdi anladım. Buraya bir de bilgisayar masası koysam fena olur, fena. Hemen şöyle arkadaşlar buraya bir tane bilgisayar masası koyalım. Sonra buraya girelim bakalım. Bilgisayarımızı alalım şuradan. Ve bilgisayar kasamızı alalım. Ve sandalye alalım arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle sandalye alalım. Bilgisayarımızı yerleştirelim. Ve sandalyemizi şöyle koyalım. Vay canına be, şuna bakın. Bilgisayar masamı da koydum. Çok ama çok iyi oldu. Hmm, buraya da bir tane çalışma köşesi yapabilirim aslında. Aynen öyle. Hemen şöyle kitaplık alalım arkadaşlar. Burada da ders çalışırım diye şöyle birkaç tane kitaplarımızı koyalım. Şöyle ders kitaplarımızı. Tamamdır. Sonra da e, şuraya bir tane masa koyacağım. Çalışma masası. Sonra bir tane de arkadaşlar kitap alalım şöyle. Heh, kitabımızı da koyalım şuraya. Bir de sandalye. Sandalyemizi şöyle koyalım. Tamamdır. Yatak odam bitti. Vay canına be, şuna bakın arkadaşlar. Burada yatağım var, dolabım var. Burada bilgisayarlarım var ve burada da çalışma köşem var. Gökçe sen ne yaptın? Oha, çok güzel yapmışsın.
Gerçekten beğendin mi? Halılarımı da koyayım. Bak nasıl oldu odam. Ben çok beğendim be.
Vay be, harbiden Gökçe. Yatak odan çok güzel olmuş. Bir de bana bak, benimkisi nasıl? Burada çalışma köşem var. Sonra burada Gökçe bilgisayar masam var. Sonra burada da yatıyorum. Nasıl olmuş?
O! Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Burada Minecraft oynarız.
Ay evet, seninle birlikte birazdan Minecraft oynayalım o zaman.
Hı hı. Bu harika fikir.
Acaba Tombiş ne yaptı Gökçe ya? Bir kameraya bakayım. Bayağıdır bakmıyoruz kameraya. Şöyle bir gireyim bakalım. Kesin tuvalettedir. E, tuvalette yok. Yatak odasında da yok. Bakayım nerede bu? Ah, salonda. O ne be?
İşte satın aldığım roket sonunda geldi. Şimdi bu roketle tuvaleti patlatacağım. Bum bum bum. Ve tuvalet artık beni, bana emir veremeyecek.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır abi hayır abi hayır abi. Sakın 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 sakın. Hayır olamaz Gökçe.
Ha, ne oluyor?
Tombiş elinde roketle tuvalete geldi.
Tuvalet!
Olamaz.
Bundan sonra sana söylüyorum. Bundan sonra bana kızamayacaksın. Çünkü seni şimdi patlatacağım. Üçten geri doğru sayıyorum ve patlayacaksın. Hazır mısın?
Aa! Gökçe, Gökçe kafanı Gökçe.
A!
Tombiş tuvaleti patlatıyor.
Tamam.
Patlıyoruz. Gökçe saklan, hayır olamaz.
Olamaz.
Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor.
O ne? Bir daha Yoy amca. Gökçe abla.
Ee, e, Tombiş Tombiş e, şey ya Tombiş ne yaptın ya? Mahvettin, ne güzel ev yapmıştık. Yatak odamız vardı, tuvaletimiz vardı, her şeyimiz vardı. Her şeyi mahvettin Tombiş.
Siz bir dakika. Tuvaletimin içine girip beni mi trollediniz?
Ee, şey evet, ne olmuş yani?
Ne ne olmuş lan? Sabahtan beri ben korkuyorum. Ne yüzden tuvaletimi patlattım?
Aa, tamam tamam Tombiş dur. Ee, tamam.
A!
E, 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 ne, e, her şeyi açıklayabiliriz, tamam mı?
Iıı, şey. Hıh.
Lütfen bize bir şey yapma.
Ben şimdi size ne yapacağımı biliyorum. Şöyle döndüm döndüm. Ha.